Obezitenin kesin tedavi yöntemi olan obezite cerrahisinde hastaya uygun tedavi yöntemi belirlendikten sonra hasta-doktor ilişkisi çerçevesinde takvim planlaması yapılıyor. Yatış işleminiz gerçekleştiriliyor ve tedavi süreciniz başlıyor. Anlaşmalı hastanelerimizin ameliyathanelerinde gerçekleşen operasyonlarda kovid on dokuzda dahil olmak üzere hastanın bütün olumsuzluklardan korunması için gerekli imkanlar sağlanıyor. Tüp mide, gastrik bypass, mide balonu uygulamaları en yeni tıbbi teknolojiler kullanılarak operatör doktor Bilgehan Sonbahar liderliğindeki uzman ekip tarafından gerçekleştiriliyor.